Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, bugün turla beraber Kapadokya gezisine gideceğiz. Ben de bir tane küçük bir video çekmek istedim. Hem hatıra kalması için. Ee, gittiğim, gezdiğim yerleri kısa kısa çekmeye çalışacağım. Ee, saat gece birde otobüs kalkacak. Ben de saat on iki, yani on iki, on iki çeyrek geçe falan evden çıkarım. Şu an e, yağmur da çok fazla olduğu için yollar kapalı olabilir. O yüzden biraz erken çıkmayı düşünüyorum. Ee, nasıl video olacak hiç bilmiyorum. İnşallah orada da yağmur yağmaz. Yani hiç planımızda yoktu açıkçası yağmurun yağması gibi falan. Bakalım inşallah her şey çok güzel olur. Ee, ilerleyen zamanlara tekrar video çekeceğim. Şimdi hazırlanıp çıkacağım. Görüşürüz. Umarım beğenirsiniz. Kısa kısa etrafı çekip videoya ekleyeceğim. Şimdilik görüşürüz.
Resimde gördüğünüz gibi elle toplanır. Ee, kabak çekirdeği alırken biz ince kabuklu tercih ediyoruz. Kendi fırınlarımızda süt, un ve tuzla kavuruyoruz. Kavurduktan sonra da kabuğuyla beraber çok rahat tüketebilirsiniz.
bin sekiz yüzlü yıllarda Hititler tarafından icra olmuş. O dönemden bu zamana kadar da babadan oğula, dededen toruna atlaya atlaya bu döneme kadar aktarılmış.
Kızılırmak bölgemizi ortadan ikiye bölüyor. Irmağın bu taraf kısmında beyaz kil dağlarımız var. Bu kil evlerinizde kullanmış olduğunuz porselenin ana maddesi, yani beyaz çamur. Burada ise çinicilikte kullanılıyor. Beyaz çamuru en son dönüştürdüğümüz nokta şu şekilde çini tabak ve vazolara dönüştürülüyor. Irmağın öbür taraf kısmında ise bu elimde görmüş olduğunuz kırmızı çamurun ana maddesi bulunmakta. Tabii kırmızı çamur kil gibi tek başına bir materyal değil. Kırmızı çamur üzerine sekiz farklı toprak çeşidi bulunuyor. Bunlar yapılacak ürünün cinsine göre belli karışımlar yapılıyor. Yani bir testinin karışımıyla vazonunki aynı değil. Hepsi farklı farklı karışımlar. Bu karışımlar bir gün süreyle havuzlarda suyla bekletilerek toprağın erimesi sağlanıyor. Eridikten sonra insan gücüyle yoğruluyor, değirmenlerden geçiriliyor. İçerisindeki en küçük taş parçası kırılıyor. Çamur bu elimdeki homojen hale dönüşüyor. Elastikiyet kazanıyor. Yaptığımız ürünler dört beş gün serin yerlerde kuruması sağlanıyor. Suni kurutmayı yahut güneşte hızlı kurumayı kabul etmiyor. Kendi ortamında yavaş yavaş kurutuluyor. Kuruduktan sonra fırınlara gidiyor. İlk pişirimler kara fırınlarda odun ve talaş yardımıyla gerçekleştiriliyor. Kullanım maksatı olan ürünler testi, bardak, güveç vesaire şeyler bin iki yüz derece sıcaklıkta, kullanım maksatı olmayan süs ya da dekore eşyaları dokuz yüz elli derece sıcaklıkta ilk pişirim gerçekleşiyor. Ürün fırından çıktıktan sonra üzerleri boyanıp işlem görecek ürünler aynı toprakların içerisinden elde ettiğimiz oksit ya da mineral boyalar, yani doğal boyalarla ağırlıkta Osmanlı, Hitit, Kapadokya ve Selçuklu motifleriyle üzerinin süslemesi gerçekleştiriliyor. Şu an orijinalleri Ankara'daki Anadolu Medeniyetler Müzesi'nde yahut İznik kitabında bulunan ürünler. Yani bundan dört bin yıl önce işlenmiş tüm motif ve formlar birebir hayata geçiriliyor. Boyama işi bittikten sonra yine topraktan elde ettiğimiz doğal sırlarla üzerlerini sırlıyoruz. Sır pişirimlerimiz temiz ve tozsuz ortamlarda gerçekleştiği için elektrikli fırınlar kullanılıyor. Yine orada da bin üç yüz ile bin altı yüz derecede boya ve sır pişirimi yapılıyor. Ürün hazır hale geliyor. Ürün tamamıyla sona erdikten sonra artık ürün üzerindeki boyaya ya da ürünün kendisine ateş, su benzeri şeyler etkileşim yapıp bozamıyor. Bunun en büyük sebebi ise her iki materyalin de doğal olması. Yine merak ettiğiniz kısımlar varsa sorabilirsiniz, yardımcı olabilirim.
Evet, bu vazo.
Kaç şekil verdiniz şimdi baştan bu yana?
Yani onu çok öyle ince ince saymadım da o bir aşama zaten. Yani birden çamuru oyup da bu şekli veremezsin.
Sonuçta hedefiniz bu muydu?
Tabii. Yani insanoğlunun yaşamıyla çömleğin baştan başlayıp da sona gelmesi aynı. Bir düşünün çocuğu birinci sınıftan liseye atlattığınız.
Evet.
Olmaz. Aynı şekilde bunu da sıkıp da birden açıp şekil vermeyi. Yani her şey
Bu mesleğe nasıl başladınız?
meslek bizim bin dokuz yüz kırktan beri aile sanatımız. Ben yedinci kuşağım ailede. on bir on iki yaşında dedemin yanına gitmeye başladım. Sonra tabii sevdiğim de bir işti. Yani zorla şey yapmadım. Klasik Türk ailesi oku falan der ya. Ama ben seviyordum mesleği. Mesleğin üzerine gittim. Sonra da tabii geliştirdim.
Sonrasında gelen gençler öğreniyorlar mı?
Maalesef.
Sizden sonraki kuşak?
Vallahi benden sonraki kuşak pek görünmüyor. Biraz da anne babalar çocuğa kıyması lazım. Yoksa ileride kölelik geliyor. Şimdiki bu Z kuşağı, bakın baba parası bitsin hepsi aç.